Türkiye ve dünyanın belki de en yoğun gündemleri yaşadığı son on yıllık süreç içinde küresel sanayide önemli rol oynayan bir Türk şirketler grubunun yönetim kurulu başkanı olan Nejat Çuhadaroğlu, uzun yıllardır süregelen merakını sessizce büyüttü. Önceleri sadece birkaç kişinin bildiği bu merak, sadece Türkiye'ye değil, tüm dünyaya bir ilki armağan etti. Bu eşsiz eserin adı Hisart olarak belirlendi ve hummalı bir çalışma başladı. Nejat Çuhadaroğlu'nun içinde dalga dalga büyüyen ve bugün büyük bir hayranlıkla izlediğimiz Hisart gerçeği nasıl başladı, hangi zorluklardan geçti? Koca bir sanayi adamının hobi olarak kalması beklenen ama devasa bir koleksiyona ve oradan da bir müzeye dönüşümünün hikayesi ne olabilirdi?
Çocukluğumdan gelen bir dürtü bu. Ee, sanatçı ruhu dediğimiz şey e, zaten doğuştan ya vardır ya yoktur. E, sanatçılığın sonradan e, öğrenildiğini veya o ruhu yakalamanın daha sonra eğitimli olabileceğini pek e, katılmıyorum. E, bu tabii ki annemin ve babamın e, akademi mezunu olması, resim heykel bölümü, babam yüksek mimar. E, onların genleri, yetenekleri, e, o ruhu almam onların büyük etkisi olduğuna inanıyorum. Ve tabii zaman içinde E, elinizdeki araçların, yani oyuncak e, bulma sıkıntısı, e, televizyon, film e, seyretme sıkıntısı veya eksikliği de tetiklemiş olabilir. E, burada tabii e, ciddi bir çizgi roman okuruydum. Yani çizgi roman benim e, hayatımda hayal gücümün gelişmesinde büyük rol oynamıştır. Çizgi roman dünyamı veya film dünyasını e, yoğurarak kendi resimlerimi, kendi heykellerimi çamurdan olsun, e, pencere macunundan olsun, e, çürük meyvelerden olsun e, bir takım senaryolar, bir takım figürler, karakterler yaratmaya başlamıştım. Ve bu hayal dünyası ve yeteneğim, ilgim e, sizi yavaş yavaş o, e, o yöne doğru itiyor zaten. Yani bu içten gelen bir dürtü aslında. E, bu dönem içinde zaten e, yapma, bir şeyler yaratma e, dürtüsü devam ediyor. Yani son bulmuş değil ve bu elim ayağım tuttuğu sürece e, devam edecek. E, yeni fikirler, yeni projeler e, her an geliyor aklıma. E, bunları not ediyorum ve e, bu devamlı büyüyen bir e, çalışma, proje e, olarak hayata geçecek. Bitmiyor. Yani e, biterse insanın zaten yaşam keyfi, zevki de bitmiş olur diye düşünüyorum. E, zaten insanların e, bir hobisinin olması da bu değil midir? Geliştirme açısından, çünkü hobiler, mesela benim e, uğraştığım hobi bana birçok şey kazandırdı ve kazandırmaya devam ediyor. Nedir bu? Bir kere beynimi çalıştırıyor, e, zihnimi çalıştırıyor, hayal gücümü çalıştırıyor, el becerilerimi çalıştırıyor ve geliştiriyor. E, bunu yaparken ciddi bir araştırma yapıyorsunuz. Her türlü araç, gereç, e, tabiat, doğayla ilgili de e, çalışma yapıyorsunuz. Gözlemleriniz devam ediyor. E, bu gözlemlerden ortaya bir eser çıkarmak tabii hoş bir şey, kalıcı bir eser çünkü ortaya koymuş oluyoruz. E bunu bir de tabii müze açarak e, sergilemek ve tüm dünya insanlarına e, açmak ayrı bir e, gurur ve keyif vereceğini düşünüyorum.
Hisart, her birimizin yaşamı içinde aslında neleri başarabileceğini, konsantrasyonu ve inandığı gerçeklerden hiç ayrılmayışının neleri hayata katabileceğinin somut bir gerçeği.
Küçük yaşlarda çok iyi resim yapmaya başlayınca e, ilkokul, ortaokul, bilhassa lise yıllarında e, tüm arkadaşlarımın takdirini, e, övgüsünü kazanıyordum. Her konuda hayal kuruyordum. Yapacağım, çizeceğim, maketlerle ilgili, resimlerle ilgili her türlü hayal kuruyordum ama ileride bunu olacağım, şunu yapacağım diye bir durumum olamadı. Çünkü bizim yaşadığımız dönemde böyle bir hayal gücünü kurmak bile çok zordu bana göre. Çünkü eğitim sistemimiz, bulunduğumuz çevre, ortam, zaman, yer böyle bir hayal kurmayının önüne geçiyor açıkçası. Çünkü maalesef ki Türkiye'de özellikle o dönemlerde, eski dönemlerde, yani bin dokuz yüz yetmişler, seksenler diyelim, o dönemde sanatçıların fazla değer bulmadığını hep çevremizden, en yakınlarımızdan telkin yoluyla söyleniyordu. Onun için ay ileride işte dünyanın en iyi filmcisi, sanatçısı, şusu busu olacağım diye yola çıkmadım açıkçası. Ama dediğim gibi e, su akar yolunu bulur misali. E, ister istemez kader, kısmet, artık e, en önemlisi odaklanma, yaptığınız işe ilgi, alaka, konsantrasyon ve saygıyla önemli olan bir şey bu. Hepsini yapınca zaten bir yere geliyorsunuz.
bin beş yüz metrekareye dahi sığmayan bu büyük hikayenin içinde gezerken, dioramalardaki askerlerin yüz ifadelerine, paramparça olmuş kıyafetlerine baktıkça bu önemli sanat adamının incecik detaylar arasında geçen yaşam hikayesi de enteresan ve anlamlı bir hal alıyor.
Çok övgü, aşırı övgü almayı seven bir insan da değilim aslında. Ee, biraz yağcılık gibi geliyor bana, biraz sunilik gibi geliyor. Ee, ama netice olarak e, tabii ki farklı bir şeyler yapmak, kimsenin yapamadığını yapmak e, gibi bir hırsım var. Tabii dediğim gibi bu insana e, bir takım entelektüel seviye de kazandırması ayrı bir e, fayda sağlıyor insanın toplum içinden, içerisinde. E, bunun da açıkçası büyük faydasını görüyorum. Yani tarihi öğreniyorum, e, birçok detayı öğreniyorum. E, bu şekilde faydalı, kendi bünyem, kendi e, kendim için de e, faydalı bir iş yaptığımı hissediyorum. E, aynı zamanda tabii hem kendim için hem toplum için de faydalı bir iş yapınca e, bu e, hakikaten çok e, önemli bir e, iş yapmış hissi uyandırıyor ki o bende tabii ki en büyük besin kaynağım diyebilirim.
Hisart ve Nejat Çuhadaroğlu. Sadece aklın değil, duyguların, başarma arzusunun, aile bağlarının ve sevginin bir eseri. Ve bu eserle gurur duyan bir sanayi grubunun tüm insanlarımızın heyecanla izleyip öğrenmek için ziyaret ettiği bir müze. Hemen herkesin ayrı ayrı eserlere yoğunlaştığı, yaşamına kattığı ve daha çok merak ettiği koskoca bir geçmişin yaşadığı yer.
Müzenin dünyadaki e, diğer müzelerden ayıran bir birkaç etken var ciddi. Birinci etken e, neredeyse iki bin senelik bir tarihi e, olayları işlemesi. Çok geniş, büyük bir zaman dilimi iki bin sene. Yani Anadolu'nun e, Bizans, Selçuklu, koca bir Osmanlı dönemi, ardından Birinci Dünya Savaşı yetmiyor, İkinci Dünya Savaşı, arada Kurtuluş Savaşı, ondan sonra Kore, Vietnam, Körfez Savaşı falan derken böyle çok geniş bir kapsam var ki diğer müzelerde böyle bir e, geniş zaman dilimi yoktur. Çünkü diğer müzeler kendi içinde arkeolojik olarak ayrılır. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya diye ayrılır. Böyle bir kısıtlı bölümlere odaklanmış vaziyettedir. Ee, tabii ki e, aslında tarih birbiriyle zincirin halkaları gibi birbirine bağlı olduğu için hepsi hepsi e, birbirini etkileyen, tetikleyen, e, birbirlerine e, öyle veya böyle bağlı olan bir zaman e, akışından ibarettir. E, ve bütün bu zamanı aslında tek çatı altında, tek lokasyonda insanlara bir zaman yolculuğu tadında e, gezdirip göstererek e, bence amaca daha doğru kalıcı hizmet etmiş olunur diye düşünüyorum. E, bu buradan yola çıkarak e, yaptığım şey o tarih dönemindeki önemli olayları, savaşların canlandırmalarını maketlerle yapmak veya birebir mankenlerle orijinal kıyafet veya aksesuarlarıyla da yapmak. Yani gelen insan hem maketini aynı anda görüyor, aynı anda yanında orijinalini giydirilmiş üstündeki özel yapılmış mankenlerin üzerinde görüyor. Yetmiyor, o döneme ait varsa gravür, tablo, resim, fotoğraf, gazete küpürleri, afişler, posterlerle de görüyor. Yani böylelikle gelen insan o dönemde ne yaşanmış, ne çizilmiş, görsel olarak her şeyi aynı anda o konuyu destekleyen bölümler halinde görüyor.
Nejat Çuhadaroğlu'nun hikayesini dinlerken tarihin, efsanelerin ve kahramanların masalsı dünyasında uzun bir yolculuğa çıkıyoruz.
Babamın tarihe olan e, merakı, düşkünlüğü var. O da belli e, şeylerin e, toplamış, antika eserleri toplamış, özellikle Osmanlı dönemiyle ilgili e, bir toplama, bir koleksiyon e, oluşturma e, fikri onda var. Ha, bende de toplama ve biriktirme huyu da var. Herhalde babamdan geçmiş e, biriktirme, saklama huyu ki bence çok önemli bir şey bu. E, hakikaten Türkiye'de e, Türk insanının pek saklama huyu yoktur. E, biriktirme huyu yoktur. Bu müzeyi açarken de en zorlandığım konulardan biri de odur, eser bulma. E, babamda böyle bir e, şey vardı. E, ve e, babam ve annemde olan bu sanatçı e, ruhu tabii ki bende olduğu için mutlaka sanatsal bir faaliyetin içinde e, olmak herhalde bilinçaltında hep vardı zaten. Yani burada müze açmakla bu arada iş de bitmiyor. Yapılmamış, yazılmamış konularda kitaplar yazmak, e, sergiler açmak yurt dışında, yurt içinde, yani kültürel faaliyete devamlı e, devam etmek, durmak değil. Hatta bir takım film prodüksiyonlarında görev almak, sorumluluk almak, e, tarihi filmlerde, dönem filmlerinde. E, tabii ki kültür, kültür çok çok önemli bir şey. E, bizim toplumumuzun da hakikaten aç olduğu bir konu. İş adamlarının bu konuda çok daha fazla rol alması gerekiyor Türkiye'de. E, dünyada çünkü bu böyle. Babam da çok ciddi bir iş adamıydı. Herkesin e, takdir ettiği, saygı duyduğu bir iş adamıydı kendisi. Ama e, işten fırsat buldukça hem işten soluklanmak için e, bir takım Osmanlı antikalarını alıp biriktirmişti e, rahmetli. Ve şu anda müzemde de birçok bir, bir kısmı sergileniyor, sergilenecek. Çuhadaroğlu e, ailesi veya ismi olarak e, bu müzeyle tüm dünyaya e, eşi benzeri olmayan, kendi tarzında ilk ve tek olan müzeyi sunmak, göstermek olacaktır. Çünkü Çuhadaroğlu e, firma olarak zaten e, Türkiye'de alüminyum sektörünün bir okulu, üniversitesi oldu. Duayen oldu, bir markadır. E, ama bunun dışında e, bir sanayici ailenin veya sanayici bir e, kurumun, firmanın e, kültürel anlamda mutlaka yaşadığı, bulunduğu ülkeye hizmet etmek bence en büyük vatandaşlık borcudur.